Moda endüstrisi ne kadar başarılı olursa gezegen için o kadar kötü sonuçlar doğuruyor. Bu e, üzerinde düşününce insanın aklını başından alan bir çelişki. Ama bize gönderdiğiniz kaynakların tam merkezinde işte bu tuhaf denklem var. Sürdürülebilir moda dediğimizde çoğumuzun aklına ne geliyor? İşte organik pamuk, geri dönüştürülmüş kumaşlar falan. Ama bugün bu yüzeysel çözümlerin çok daha derinine, yani sistemin bizzat işletim sistemine bakacağız.
Evet evet, önümüzdeki kaynaklar da gerçekten konuyu çok farklı açılardan ele alıyor. Bir yanda Earth Logic gibi endüstrinin kendisine resmen meydan okuyan radikal bir eylem planı var. Öte yanda İskandinavya'daki o dev moda şirketlerinin tedarik zincirlerinin iç yüzünü ortaya koyan çok detaylı bir tez. Ve tabii bir de konunun Türkiye'deki yansımalarına bakan, sosyal medyadaki tüketim alışkanlıklarını inceleyen bir makale. Hatta işin felsefesine inen metinler bile var.
Aynen öyle. Bu yüzden bu sohbetteki görevimiz sürdürülebilirliğin neden sadece doğru tişörtü satın almaktan ibaret olmadığını ortaya koymak. Göreceğiz ki asıl mesele moda dediğimiz şeyin temelindeki o doymak bilmez büyüme mantığını sorgulamak. Ve belki de hani kulağa ilk başta biraz çılgınca gelecek bazı yeni fikirleri keşfetmek. Hazırsanız başlayalım.
Hazırım.
Peki, o zaman şu temel çelişkiyle başlayalım. Kaynakların hepsi şu konuda hemfikir gibi. Endüstri o kadar hızlı büyüyor ki şirketlerin o iyi niyetli yeşil çözümleri adeta devede kulak kalıyor. Earth Logic planında da bahsedilen bir rapordaki tespit çok netti. Moda şirketleri hızla büyüyen endüstrinin olumsuz etkilerini dengeleyecek kadar hızlı çözüm üretemiyor diyor.
Bu şey gibi.
Yani bir yanda musluğu sonuna kadar açmışız, diğer yanda yeri bir bezle kurutmaya çalışıyoruz. Mümkün değil, yetişmiyor.
Harika bir benzetme. Gerçekten öyle. Çünkü sorun kötü materyaller kullanılması değil, sistemin doğası. Earth Logic buna büyüme mantığı diyor. Bu mantık her şeyin sürekli daha fazlasını üretmek, daha fazlasını satmak ve daha fazlasını tükettirmek üzerine kurulu. Ürünler kasıtlı olarak çabuk eskiyecek bir şekilde tasarlanıyor ki yenisini alın. Bu bir hata değil, sistemin özelliği.
Temel ayarı bu yani.
Temel ayarı bu. Yani sektör kağıt üzerinde ne kadar başarılı olursa gezegenin kaynaklarını o kadar hızlı tüketiyor.
İskandinavya'daki tedarik zincirleri üzerine yapılan tez de tam olarak bu motorun nasıl çalıştığını gösteriyor sanırım. Hızlı moda dediğimiz şeyin aslında bir üretim ve lojistik devrimi olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. O tez hızlı modanın sırrının kumaşta olmadığını gösteriyor. Sır, tedarik zincirindeki o inanılmaz verimlilikte.
Bir fikrin podyumdan mağazaya haftalar içinde gelmesini sağlayan bu sistem, büyüme mantığının en somut örneği.
Sürekli yeni ürün demek bu.
Sürekli yeni ürün, sürekli yeni arzu demek. Ve bu da bizi doğrudan tüketici davranışlarına getiriyor.
Evet evet. O İskandinavya çalışması en acil değişimin tüketici satın alma davranışlarında olması gerektiğini söylüyor. Ama işte burada işler karışıyor. Aklıma Türkiye'deki o sosyal medya trendlerini inceleyen makale geldi. Orada da benzer bir ikilem var. Bir yanda Instagram'da, TikTok'ta hashtag ikinci el etiketiyle acayip bir ikinci el kültürü yükseliyor. İnsanlar aldıkları ikinci el ürünleri gururla sergiliyor.
Ki bu harika bir gelişme.
Harika, kesinlikle. Ama madalyonun diğer yüzünde aynı platformlarda devasa alışveriş haul videoları var. Hani insanlar hızlı moda markalarından aldıkları poşetlerce ürünü açıp sergiliyor. Yani aynı mecrada hem sürdürülebilirliğe yönelik bir ilgi var hem de aşırı tüketimi körükleyen bir içerik türü. İkisi de çok popüler.
Tam olarak öyle. Sistem bu karşıtlığı bile kendi lehine kullanıyor sanki. İskandinavya çalışması da bunu teyit ediyor. İkinci el ve vintage giyim bir trend haline geldiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Büyük markalar hemen o tarzda görünen yeni koleksiyonlar üretiyor, vintage esintili adı altında size aslında yepyeni seri üretim bir ürün satıyorlar.
Anladım.
Yani sistem kendisine karşı gibi görünen bir trendi bile alıp kendi büyüme motoruna yakıt olarak ekleyebiliyor. Bu yüzden sadece tüketiciye doğru seçim yap demek yetersiz kalıyor. Sorun daha derinde.
Eğer bireysel çabalarımız bile sistem tarafından bu şekilde yutuluyorsa, o zaman sorunun kaynağına, yani sistemin kendi iç yapısına bakmamız lazım. Kaynaklardan birinde, Matilda Tam'ın tezinde bu durumu açıklamak için çok kilit bir kavram kullanılıyor. Yabancılaşma. Bu ilk duyduğumda bende resmen bir aha anı yarattı.
Evet. Çünkü bu kavram sistemin kendine ve gezegene nasıl bu kadar verimli bir şekilde zarar verebildiğini açıklıyor. Tam bunu üç katmana ayırıyor. İlki ve en bariz olanı coğrafi yabancılaşma.
Yani giydiğim tişörtün nerede, hangi koşullarda üretildiğini zerre bilmemem. Üretimle tüketim arasına giren binlerce kilometre.
Aynen. O coğrafi mesafe duygusal bir kopukluk yaratıyor. Gözden ırak, gönülden de ırak durumu. Ama ikinci katman daha da sinsi. Kurumsal yabancılaşma. Büyük bir moda markasını düşünün. Tasarımcılar bir odada bir sonraki sezonun renklerine karar veriyor. Başka bir binada şirketin sürdürülebilirlik departmanı karbon ayak izini nasıl azaltacaklarına dair raporlar yazıyor. Finans departmanı maliyetleri düşürmeye çalışıyor.
Ve bunlar birbirleriyle konuşmuyor.
Neredeyse hiç. Herkes kendi küçük kutusunda, büyük resmi görmeden kendi işini yapıyor. Sorumluluk adeta buharlaşıyor.
Yani sürdürülebilirlik raporu hazırlayan ekiple o raporun tam tersi yönde üretim yapması için baskı gören tasarımcı ekibi arasında hiçbir bağ yok. Bu delilik gibi.
Bu da bizi sanırım en can alıcı olan üçüncü katmana getiriyor.
Evet, değer yabancılaşması. Bu, sistemin içindeki insanların kişisel değerleriyle profesyonel pratikleri arasındaki uçurum. Çoğu tasarımcı, kişisel olarak çevreye duyarlı, etik değerlere sahip insanlar. Ama iş başına oturduklarında onlardan istenen tek şey, satışları patlatacak, hızla üretilip tüketilecek bir ürün tasarlamaları. Tamsin tezinde görüştüğü bir tasarımcının sözü var. Bu durumu o kadar net özetliyor ki, okuduğumda kanım dondu. Şöyle diyor: sorumluluk muhtemelen geliştirmeyle uğraşanlardadır.
Hmm.
Nasıl geliştirildiği zerre kadar umurumda değil.
Dan ziyade tamamen tükenmiş ve sistemin bir parçası olmaktan başka çaresi kalmadığını hisseden birinin çığlığı gibi.
Kesinlikle. Bu bir canavarlık beyanı değil, bir çaresizlik ve yabancılaşma beyanı. Ve bu kurumsal kopukluk tüketicinin de kafasını karıştıran başka çelişkiler doğuruyor. Mesela o İskandinavya çalışmasındaki pahalı eşittir sürdürülebilir algısı. Çoğumuz daha pahalı bir markaya para ödeyince daha etik bir seçim yaptığımızı düşünüyoruz, değil mi?
Evet, bir nevi vicdanımızı rahatlatıyoruz. En azından ucuz markadan almadım, bu kesin daha iyi koşullarda üretilmiştir diyoruz kendimize.
İşte o tezde görüşülen bir üretici bu balonu patlatıyor. Diyor ki, farklı fiyatlardaki pek çok marka, lüks olanlardan tutun da daha uygun fiyatlı olanlara kadar aslında aynı fabrikada, bazen aynı bantta üretiliyor. Kumaş kalitesi biraz değişebilir ama üretim koşulları, etik standartlar temelde aynı.
O zaman insan sormadan edemiyor. Daha yüksek bir fiyat öderken neye para veriyoruz? Markanın reklam bütçesine mi?
Yoksa gerçek bir değere mi? Tam olarak bu soruyu sorduruyor.
Peki, sistem bu kadar bozuksa, içi yabancılaşmayla doluysa ve fiyat etiketleri bile bizi yanıltıyorsa, organik pamuk kullanmak gibi çözümler gerçekten de bir yara bandından farksız kalıyorsa, kaynaklar bu yara bandının ötesinde daha radikal, adeta bir cerrahi müdahale gerektiren bir şey öneriyor mu?
Hem de nasıl? Earth Logic eylem planı tam da bunu yapıyor. Lafı hiç dolandırmadan hedefini ortaya koyuyor. Moda endüstrisinin kaynak kullanımında yüzde yetmiş beş ila yüzde doksan beş arasında bir azalma.
yüzde yetmiş beş doksan beş, bu endüstriyi kapatmak gibi bir şey. Bu bir reform değil, bu bir devrim çağrısı.
Aynen öyle. Bu, daha az kötü olmayı değil, tamamen farklı bir oyun kurmayı hedefliyor. Ve bunu üç temel ilke üzerine inşa ediyor. Birincisi, azalt, less. Büyüme hedefinden tamamen vazgeçmek. Kârı ve başarıyı daha çok satmakla ölçmemek. İkincisi, yerelleştir, local. Üretimi ve tüketimi yeniden topluluklara, yerel merkezlere yaklaştırmak. O coğrafi yabancılaşmayı kırmak.
Üçüncüsü ve belki de en ilginci, dil, language. Sürdürülebilirlik hakkında konuşma biçimimizi değiştirmek.
Hmm, bu ilginçmiş.
Yani sürekli fedakarlık, kısıtlama ve suçluluk dilinden bakım, onarım, keyif ve yaratıcılık diline geçmek.
Bu dili değiştirme fikri çok hoşuma gitti. Peki bu radikal hedeflerin pratikte nasıl görünebileceğine dair somut, belki de biraz tuhaf örnekler var mı kaynaklarda? Çünkü büyümeyi durdur demek kolay ama bunu bir giysiyle nasıl yaparsın?
Harika bir soru. Ve cevabı yine Matilda Tam'ın Yaşam Süreleri adını verdiği projede gizli. Projenin temel fikri çok basit ama bir o kadar da devrimci. Neden her giysiyi sonsuza dek dayanacakmış gibi tasarlıyoruz? Her giysinin amacı ve yaşam döngüsü farklı olmalı.
Yani tek tip bir sürdürülebilir tasarım yok diyorsunuz.
Kesinlikle yok. Mesela bir veya iki kez giyilecek, çok hızlı değişen trendlere uygun hızlı moda ürünleri. Proje diyor ki, bu ürünleri insanlara satmayın, kiralayın. Bu giysiler kiralama hizmetine dayanacak kadar sağlam ama ömrünün sonunda tamamen geri dönüştürülebilir malzemelerden tasarlanabilir. Böylece bir ürün tek bir kişi tarafından alınıp atılmak yerine onlarca kişi tarafından kullanılır.
Kiralama işi mantıklı. Peki ya tam tersi? Yıllarca giymek isteyeceğimiz klasik bir palto mesela.
İşte o palto da tamamen farklı bir mantıkla tasarlanmalı. Tamir edilebilir, parçaları değiştirilebilir ve bedeni ayarlanabilir olmalı. Mesela astarı yıprandığında kolayca sökülüp yenisi takılabilmeli. Düğmeleri zevkinize göre değiştirilebilmeli. Hatta sahibi kilo alıp verdiğinde yan dikişlerinden kolayca daraltılıp genişletilebilmeli. Yani o palto sahibiyle birlikte yaşayan, değişen bir organizma gibi olmalı.
Bu harika bir fikir. Ama sanırım en sarsıcı öneri iç çamaşırları için geliyordu, değil mi?
Evet ve bu sistemin bütününü düşünmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İç çamaşırının çevresel etkisinin büyük kısmı üretimden değil, bizim onu sürekli sıcak suda yıkamamızdan ve kurutma makinesine atmamızdan kaynaklanıyor. Enerji ve su tüketimi devasa. Projenin önerisi şu: İç çamaşırlarını tek kullanımlık ve tamamen gübreleşebilir, yani kompostlanabilir doğal liflerden üretelim. Kullan ve toprağa at.
Bir dakika, tek kullanımlık iç çamaşırı mı? Bu kulağa bildiğimiz her şeye aykırı geliyor. Kullanat kültürünün en kötü örneği gibi.
İlk tepki olarak evet. Ama bütün yaşam döngüsünü hesapladığınızda bir avuç doğal lifin toprağa karışmasının yüzlerce kez yıkama ve kurutmanın harcadığı enerji ve sudan çok daha çevre dostu olduğu ortaya çıkıyor.
İşte bu varsayımlarımızı sorgulamak zorunda bırakan radikal düşünce dediğimiz şeyin ta kendisi.
Bu türden ezber bozan bir düşünce biçimi konuyu ister istemez daha felsefi bir boyuta taşıyor. Kaynaklardan birinde Hannah Arendt'in kötülüğün sıradanlığı kavramının moda endüstrisine uyarlanması da tam olarak bunu yapıyor.
Evet, o çok güçlü bir bağlantı. Arendt, en büyük kötülüklerin şeytani dehalar tarafından değil, eylemlerinin sonuçlarını hiç düşünmeyen, sadece kendisine verilen görevi yapan veya sisteme sorgusuzca katılan sıradan insanlar tarafından işlendiğini söyler. Moda endüstrisindeki sorun da kötü niyetli C E O'lar veya doğa düşmanı tasarımcılar değil. Sorun, o zerre kadar umrumda değil diyen tasarımcı gibi sistemin çarkları arasında sıkışmış ve düşünme yetisini kaybetmiş bireylerin eylemlerinin toplamının yol açtığı devasa yıkım.
Ve sistem de ayakta kalmak için bu çarkı döndürüyor.
Aynen öyle. Bu sistem ayakta kalmak için sürekli bir moda korkusu, yani demode olma, dışlanma, statü kaybetme kaygısı pompalıyor ve biz de bu korkuyla çarkın dönmesine yardımcı oluyoruz.
O halde bugünkü derinlemesine incelememizi toparlayacak olursak, gördük ki büyüme odaklı bir sistemin yarattığı sorunlar karşısında küçük, iyi niyetli düzeltmeler yetersiz kalıyor. Sistemin içinde aktörleri birbirinden ve kendi değerlerinden koparan coğrafi, kurumsal ve değersel bir yabancılaşma olduğunu keşfettik. Ve son olarak kiralama, onarım ve hatta gübreleşebilir giysiler gibi modanın temel mantığını sarsan, ezber bozan fikirlere daldık.
Ve tüm bu kaynaklar, değişimin sadece tepeden inme yeni iş modelleriyle veya tüketicinin birkaç alışkanlığını değiştirmesiyle gelmeyeceğini, daha köklü bir zihniyet değişimine işaret ettiğini gösteriyor. Matilda Tam'ın kullanım zanaatı, Craft of Use dediği bir kavram var. Bu, sadece satın alıp tüketen pasif bir rolden çıkıp, sahip olduğumuz giysilerle aktif bir ilişki kurmamız anlamına geliyor. Onlara özen gösterme, onları onarma, dönüştürme. Bu aslında sisteme karşı sessiz ama çok güçlü bir direniş biçimi.
Öyleyse sohbeti yine kaynaklardan ilham alan bir düşünceyle bitirelim. Bütün bu metinler modanın asıl gücünün tüketimde değil, kendini ifade etme ve insanlar arası bağ kurma potansiyelinde yattığını söylüyor. O zaman size üzerinde düşüneceğiniz bir soru. Peki ya gardırobunuza sürekli güncellenmesi gereken bir ürün koleksiyonu olarak değil de özen gösterilecek, onarılacak ve belki de hikayeleriyle başkalarına aktarılacak kişisel tarihinizin canlı bir arşivi olarak bakmaya başlasaydınız ne olurdu?